Sigara ile ilgili şunları söylemeyeceğim size. İşte sağlığınıza zararlıdır, bilmem nedir falan diye. Çünkü illaki sizin etrafınızda mutlaka 90 yaşına kadar, 100 yaşına kadar yaşamış, sigara içmiş ve bir hastalıkta kapmadan ölmüş bir tanıdığınız vardır. Ve aynı zamanda bunun yanında mutlaka böyle 40-50 yaşlarında ölmüş, hiç sigara içmediği halde, spor yaptığı halde, sağlığına dikkat ettiği halde böyle kalpten küt diye gitmiş mutlaka bir tanıdığınız vardır. Sigara ile ilgili size bir hüküm vermiş birileri vardır. Sadece söyleyeceğim şey şu. Bu işin teknik kısımlarına niye takıldınız? Yani haram olsa ne, tahrimen mekruh olsa ne, sigaranın ne olduğunu iyi bilen birisi olarak söylüyorum bunları, konuşuyorum. Bu sebeple samimi bir şekilde bazı konuları açıp bazı şeyleri de böyle hatırlatmak istiyorum. Başka bir derdim yok. Nereye takıldın sen? Bu acaba tahrimen mekruh mu? Buraya takıldın. Sen pis kokuyorsun kardeşim. Gerçekten pis kokuyorsun. Sana insanlar söylemiyor bunu. Sen sigara içtiğin için senin burnun normalleşmiş, diğerleri bunu fark ediyor. La darara ve la darar. Başkalarına zarar verme. Kendine de zarar verme. Kendine bir iyilik et. Sigarayı bırak. Peki nasıl bırakacaksın? Pat diye bırakacaksın. Allah'a tevekkül et. Allah'a tövbe et. Nasuh bir şekilde samimi ol. Allah'ım bunu senin için bırakıyorum diyor. Şeyden dolayı değil. Para için, eşim, dostum için, çocuğum için bırakıyorum deme. Allah için bırak.